Gördüğümü size anlatmam mümkün olmuyor. Buraya gelip yaşamanız lazım. Evet. Şu manzara var ya, şu manzara. Oturup saatlerce seyredebilirim. Çizimlerin arasında çok sayıda hayvan figürü var. Şelalenin tepesindeyim. Aşağıda muhteşem bir manzara var. O ulu doruklar, buzul gölleri, vadiler. Yani bizim gördüğümüz belki %10'u Hakkari'nin ama bu bile benim Hakkari'ye aşık olmama yetti de arttı bile. Günaydın. Bugün Sineber Şelalesi'ndeyiz. Hakkari'den 1,5 saat uzaklıkta arabayla. Kaval köyüne bağlı burası. İnanılmaz güzel bir vadide böyle kayaların arasından çok güçlü akan bir nehir. Şelale muhteşem. Şimdi şelaleden yukarı doğru yürüyoruz biz. Kayalıklardan. Sanırım buradan bir manzara varmış. Fatih çağırdı. Oy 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 oy. Çok güzel. Şelalenin tepesindeyim. Aşağıda muhteşem bir manzara var. Şöyle çekmeye çalışıyorum ama ya bir drone uçuralım burada.
Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Bunu Buraya koyduk.
Burası
Günaydın. Neredeyiz Fatih?
Sat göllerinde.
Sat Gölleri'ndeyiz.
Aynı zamanda buzulları.
Buzulları. Burada yaklaşık 22 tane buzul gölü var. En büyüğü yukarıda kalıyor. Kırmızı Göl'dü değil mi yukarıdakinin adı? Kırmızı Göl, evet. Arkamızda ise Büyük Göl var. Biz şimdi 3 tanesini gezeceğiz. Bir de şelaleyi gezeceğiz. Diğerlerini gezemeyeceğiz.
Diğerleri
Çünkü burası güvenlik bölgesi, özel askeri bölge, özel izinle giriliyor.
askeri bölge.
Biz iznimizi aldık, girdik. Bu arkamızda da çadırları görürsünüz birazdan. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir festival var, yarın başlayacak. Cilo Sat Gölleri Festivali.
Festivali. Bir gece iki gün süren bir festival.
Bir gece iki gün sürecek. Evet.
Asker gözetiminde yapılan bir festival.
Evet. Şimdi size Fatih ne diyecek? Söyle Fatih.
Evet, burası Türkiye sınırları içerisinde gördüğüm en güzel dağ oluşumuna sahip. Blok kayalardan oluşan dağlar var.
Yani burayı görünce insan şoka giriyor. Muhteşem bir dağ yapısı. Muhteşem.
Muhteşem.
Anlatılmaz.
Muhteşem bir doğal güzellik var burada. Biz birkaç gün önce bu dağların öbür tarafındaydık.
Karadağ zirvesine tırmandık.
Karadağ, hayır o değil. Şeydeydik biz. Cennet Cehennem Vadisi'ndeydik.
Bence vadideydik.
Yine Cilo Dağları'nın öbür tarafıydı. Şimdi bu yüzüne geçtik. Sabah Hakkari'den çıktık. 2,5 saatlik bir araba yolculuğuyla buraya ulaştık. Arada bir Yüksekova'da mola verdik. Burası Yüksekova'ya, Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı bir bölge. Ya ne diyelim bilmiyorum. Söyle.
İnanılmaz bir yer.
Çok çok güzel gerçekten arkadaşlar.
Ben burayı görünce yine bir Aladağlara dokundurayım da.
Yani dokundur bakayım hadi.
Dağ baba kızmasın ama burayı görünce Aladağlarda dağ mı diyorsun ya?
Ya orası da güzel bir yer. Oranın da sevdalıları var da.
Orada dağ mı diyorsun? Bir dokundurayım.
Yani dokundur hadi ama burası bambaşka bir alem ya. Başka bir boyuta geldik sanki. Yani ben bir şey söylemek istiyordum. Ne söyleyeceğimi unutturdun bana.
Ne? <laughs> Ne söyleyecektim?
Ya sağa dönüyor, sola dönüyor, görüntüden <laughs> çıkıyor.
Bakıyorum manzaraya bakıyorum. Ne yapayım ya? Çok güzel manzara.
Ya burası başka bir dünya gibi. Ya gerçekten bugüne kadar gördüğüm hiçbir yere benzemiyor. Heh, ne söyleyeceğimi hatırladım. Şunu söyleyeceğim. Burası şu anda yaşananlardan çok daha fazlasını hak ediyor. İnanılmaz güzel bir bölge, inanılmaz güzel bir coğrafya. Yani gördüğümü size anlatmam mümkün olmuyor. Buraya gelip yaşamanız lazım.
Evet.
Yani buzul gölleri muhteşem, dağlar muhteşem, coğrafya efsane yani.
Blok kayalardan oluşan dağlar var ya.
Ya çok güzel ve burayla ilgili duam, dileğim şudur ki yani tamamen her şeyden, kötü olan her şeyden arınsın.
Enteresan yani.
Ve buralarda böyle insanlar özgürce gezsin, dağlara çıksın, dağcılar gelsin, doğa severler gelsin, yurt dışından insanlar gelsin. Ya burası piknikçiler, mangalcılar <laughs> gelmesin.
Piknikçiler gelmesin. Piknikçileri istemiyoruz. Piknikçileri istemiyoruz.
Ya onlar da çöplerini toplarsa gelsin. Ne yapalım şimdi de.
Ateş yakıyorlar bir de.
Yakmayın ateş buralarda. Ya burası el değmemiş, muhteşem güzellikte bir yer. İnsanların özgürce dolaşacağı, kamp yapacağı günlerin gelmesini diliyorum. Ya o gün geldiğinde de Fatih, biz buraya çadırımızı alıp gelelim, değil mi? Bana bak. Buraya daldı gitti yine.
Yani <laughs> şu an tırmanıyordum dağlara da.
Çadırımızı alıp gelelim. Yani 20 gün kalırız herhalde burada.
Kalınız.
Ben kalırım. Ben burada 20 gün kalırım.
Fazla bile kalınız.
O zaman gezelim.
Yayla Gölü, gezeceğimiz ikinci göl. Onun üstünde bir göl daha var. Onun üstünde de şelale var. Burasının şeyini söylemeyi unuttum. 2850 metredeyiz yaklaşık. Değil mi? Bak ne güzel rüzgar esti.
Ama hava 3850. Çok değişik bir hava.
Çok çok güzel bir hava. Yani esiyor ama hava da güzel. Yani üşümüyoruz. Şelaleye doğru gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi de üçüncü göle geldik. Bu gölün adını sorduk. Dediler ki şelalenin altındaki göl. <laughs> Şelale şurada.
Evet.
Göl de burada. Şelalenin altındaki buzul gölündeyiz.
Buzul Gölü.
Şelalenin oraya kadar gidemeyeceğiz herhalde. Çünkü ayakkabılarımız uygun değil. Botlarımız dün ıslandı. Neydi?
Hala ıslak.
Kaval'daki şelalede hala kurumadı. O yüzden bugün spor ayakkabılarlayız. Oraya yürüyebileceğimizi zannetmiyorum. Ama çekeceğim uzaktan da olsa.
Burada yaklaşık 3 saat vakit geçirdik. 22 gölden 3 tanesini gezdik. Şu manzara var ya, şu manzara. Oturup saatlerce seyredebilirim. Harikaydı. Sat göllerinden ayrıldık. Arabayla bir 10 dakika kadar gittik. Yolun sol tarafında kayaların üstünde Urartu dönemine ait kaya resimleri var. Bayağı ilginçler. Bütün kayaların üzerinde var hemen hemen. Şimdi onları bir göstereyim size. Çizimlerin arasında çok sayıda hayvan figürü var. Keçi ya da geyik olabilir diye düşünüyorum. Şu sağda görünen de avcı olabilir elinde mızrakla. Tabii bunlar tamamen benim şu andaki yorumlarım. Bir araştırma yapmadım çünkü buraya geleceğimizi bilmiyordum açıkçası. Bu bölgedeki tüm kayaların üzerinde böyle resimler var. Günaydın Hakkari'de bir sabah. Yıllar önce Hakkari ile Ferit Edgü'nün o romanıyla tanışmıştım. Daha lisedeydim muhtemelen. Çok etkilemişti beni roman. Daha sonra aynı romandan uyarlanan Hakkari'de Bir Mevsim filmini izlemiştim. Kitap da filmi de beni çok etkilemişti. Yıllar sonra, çok çok yıllar sonra Hakkari'ye gelmek nasip oldu. Hakkari'nin kent merkezi biraz gri. İmar olarak, binalar olarak böyle cezbedici bir tarafı yok. Ama burada çok güzel bir şey var. İnsanları. Hakkari'nin o vefakar, cefakar, çalışkan, mert insanları. Ben Hakkari'yi çok sevdim. Hakkari'nin insanların o güzel yüreğini çok sevdim. Sonra Hakkari'nin doğasını çok sevdim. Ya o muhteşem dağları, göklere uzanan o ulu doruklar, buzul gölleri, vadiler. Yani bizim gördüğümüz belki %10'u Hakkari'nin ama bu bile benim Hakkari'ye aşık olmama yetti de arttı bile. Yani tekrar gelmeyi çok istiyorum Hakkari'ye. Bu sefer bu gezide görmediğim yerleri görmek istiyorum. Ve Hakkari için bir dileğim var. Bu güzel insanlar için, bu kent için bir dileğim var. Burası daha özgür, herkesin böyle izin almadan dilediğince gezebileceği bir yere dönüşsün. Ve sokaklarından turistler ayrılmasın.
Ya bu kent gerçekten güzellikleri hak ediyor. Sadece terörle anılmayı hak etmiyor. Ben birkaç yıl içinde çok daha fazla gelişeceğini düşünüyorum bu kentin ve turizmde buranın kurtuluşu olacaktır diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.